Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı Hasan geliyor, oltasını atıyor. Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı Hasan geliyor, oltasını atıyor. Kırmızı balık dinle, sakın yemi yeme. Balıkçı seni tutacak, sepetine atacak. Kırmızı balık dinle, sakın yemi yeme. Balıkçı seni tutacak, sepetine atacak. Kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç. Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı Hasan geliyor, oltasını atıyor. Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı Hasan geliyor, oltasını atıyor. Kırmızı balık dinle, sakın yemi yeme. Balıkçı seni tutacak, sepetine atacak. Kırmızı balık dinle, sakın yemi yeme. Balıkçı seni tutacak, sepetine atacak. Kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç. Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı Hasan geliyor, oltasını atıyor. Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı Hasan geliyor, oltasını atıyor. Kırmızı balık dinle, sakın yemi yeme. Balıkçı seni tutacak, sepetine atacak. Kırmızı balık dinle, sakın yemi yeme. Balıkçı seni tutacak, o sepetine atacak. Kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç.
Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin.
Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin. Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin. Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin. Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin. Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı Hasan geliyor, oltasını atıyor. Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı Hasan geliyor, oltasını atıyor. Kırmızı balık dinle, sakın yemi yeme. Balıkçı seni tutacak, sepetine atacak. Kırmızı balık dinle, sakın yemi yeme. Balıkçı seni tutacak, sepetine atacak. Kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç.
Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı Hasan geliyor, oltasını atıyor. Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı Hasan geliyor, oltasını atıyor. Kırmızı balık dinle, sakın yemi yeme. Balıkçı seni tutacak, sepetine atacak. Kırmızı balık dinle, sakın yemi yeme. Balıkçı seni tutacak, sepetine atacak. Kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç. Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı Hasan geliyor, oltasını atıyor. Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı Hasan geliyor, oltasını atıyor. Kırmızı balık dinle, sakın yemi yeme. Balıkçı seni tutacak, sepetine atacak. Kırmızı balık dinle, sakın yemi yeme. Balıkçı seni tutacak, o sepetine atacak. Kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç.
Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin.
Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin.
Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin.
Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin.
Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin. Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı Hasan geliyor, oltasını atıyor. Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı Hasan geliyor, oltasını atıyor. Kırmızı balık dinle, sakın yemi yeme. Balıkçı seni tutacak, sepetine atacak. Kırmızı balık dinle, sakın yemi yeme. Balıkçı seni tutacak, sepetine atacak. Kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç. Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı Hasan geliyor, oltasını atıyor. Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı Hasan geliyor, oltasını atıyor. Kırmızı balık dinle, sakın yemi yeme. Balıkçı seni tutacak, sepetine atacak. Kırmızı balık dinle, sakın yemi yeme. Balıkçı seni tutacak, sepetine atacak. Kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç.
Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı Hasan geliyor, oltasını atıyor. Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı Hasan geliyor, oltasını atıyor. Kırmızı balık dinle, sakın yemi yeme. Balıkçı seni tutacak, sepetine atacak. Kırmızı balık dinle, sakın yemi yeme. Balıkçı seni tutacak, o sepetine atacak. Kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç.
Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin.
Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin. Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin.
Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin.
Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin.
Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı Hasan geliyor, oltasını atıyor. Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı Hasan geliyor, oltasını atıyor. Kırmızı balık dinle, sakın yemi yeme. Balıkçı seni tutacak, sepetine atacak. Kırmızı balık dinle, sakın yemi yeme. Balıkçı seni tutacak, sepetine atacak. Kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç. Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı Hasan geliyor, oltasını atıyor. Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı Hasan geliyor, oltasını atıyor. Kırmızı balık dinle, sakın yemi yeme. Balıkçı seni tutacak, sepetine atacak. Kırmızı balık dinle, sakın yemi yeme. Balıkçı seni tutacak, sepetine atacak. Kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç. Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı Hasan geliyor, oltasını atıyor. Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı Hasan geliyor, oltasını atıyor. Kırmızı balık dinle, sakın yemi yeme. Balıkçı seni tutacak, sepetine atacak. Kırmızı balık dinle, sakın yemi yeme. Balıkçı seni tutacak, o sepetine atacak. Kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç.
Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin.
Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin. Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin.
Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin.
Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin.